Evet. Aleykümselam Üstad. Eyvallah Üstad. Sonra da izleyebilirsiniz tabii. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun hocam. Aleykümselam. Şimdi bizim ilk kanalı açtığımızda işlediğimiz bir konuydu. Türkiye'nin gerçek, hakiki diyorum tabii ben, İktisadi yapısal problemleri var. Bunların başlıcalarından bir tanesi de matrahsızlıktı. Nedense Türkiye'de hiç gündem olmaz ama istediğiniz vergi dairesine gidin. Temel konu budur. Tahakkukla tahsilat arasındaki farkın sebebi aslında yine vergi usulü kanuna dayanır. Matrahsızlık da vergi usulü kanunundan kaynaklanan bir durumdur. Esas sebebi bu olmakla beraber tabii ki aynı vergi usulü kanunu bereketli bir memlekette olmuş olsa belki matrahsızlık üretmeyebilir. Ama Türkiye gibi doğal kaynakları yeraltı ve yerüstü, doğal kaynakları olmayan, sadece iklimi olan ve bir de coğrafi konumu olan, bunun dışında hiçbir insan eskiden evet Türkiye içinde bir güçtü. Artık o da değil. Dolayısıyla kaynağı yok. Böyle bir memlekette bu vergi usulü kanunuyla beraber ekonomi buluştuğunda ortaya matrahsızlık problemi ve temel iktisadi buhran sebepleri ortaya çıkmakta. Ve bu mesela çözemeyeceğimiz iktisadi problemlerimiz de var. Ama matrahsızlık sorunu hep söylediğim gibi bir gecede çözülebilecek bir sorundur. Sadece ben uzun yıllardır gözlemlediğim bir fenomen olduğu için bu rahatsızdım. Ve ben kendim de bundan aşırı derecede muzdarip oldum. Çok sıkıntısını da çektim, çekiyorum. Memleketin de temel problemlerinden birinin bu olduğunu görüyorum. Şirketlerin problemleri temelde bu. Ama hiçbir şekilde kamuoyuna yansımıyor ve dönüşmüyor. Dolayısıyla muhalefet partileri farklı bir politikada geliştirmediği için iktidar kılını kıpırdatmıyor ve bu düzen böyle devam edip duruyor. Şimdi Türk tarihinde de böyledir, dünya tarihinde de böyledir. Siyaseten bir sonuç elde etmeniz için bunun dillendirilmesi lazım. Ya çok kafalı bir adam ya da ekipsinizdir. Direkt iktidarken bunu yapabilirsiniz. Hep işte rahmetli Öz örneğini onun için olumlu olarak veriyoruz. Ya da muhalefet bunu dile getirir. Siz de buradaki sıkıntının oy kaybına sebebiyet vereceğini düşünürsünüz. Ya da otoriteyi sorgulatacağını düşünürsünüz, çekinirsiniz ve muhalefetin önüne geçmek adına onların çözüm önerilerini çalarsınız ya da uygularsınız. Türk tarihinde böyle diyoruz ya, yani içinde yaşadığımız dönemde de böyle, EYT de böyle çıktı. Aklınıza gelebilecek her türlü düzenleme de böyle çıktı. İşte paralı askerlik de böyle çıktı. Yani ağlamayana meme yok. Şimdi ya da işte sokak köpekleriyle alakalı mevzu da öyle çıktı. Yoksa AKP bir numaralı sokak köpekleri savunucusu durumdaydı. Bilhassa kritik görevlerdeki birkaç tane isim, grup başkan vekili, hatta bakan, parti içerisinde MKYK'da önemli isimlerden çok ciddi destek alıyordu.
Ne diyorlar ona işte mama lobisi mi işte ya da sivil toplum örgütleri mi? Peki paradigmayı değiştiren ne oluyor? Baskı, kamuoyunun oluşması, muhalefetin dillendirmesi ya da toplumsal bir muhalefetin oluşması. İlla konvansiyonel bir parti muhalefetin oluşmasına da gerek yok. Dolayısıyla şimdi bu hiç gündem olmuyor. Kamuoyu oluşmuyor. Muhalefet bu konuda farklı düşünmüyor. İktidarı alkışlıyor. Dolayısıyla çözüm olmuyor. Kafalı bir adamın gelmesi gerekiyor. İşte kafalı bir adam gelse bir gecede bir kararnameyi imza atarak ertesi işte günde o kanun hükmünde kararnamenin resmi gazetede yayınlanmasıyla yürürlüğe girecek ve takribi 30 milyon insan bu ülkede kurtulacak. Ama çok daha az insanı ilgilendiren konularla alakalı inanılmaz yangınlar yapıldığını, hatta hiç kimseyi ilgilendirmeyen konularda işte laiklik, şeriat, çarçurt gibi konularda tartışmaların Atatürkçülük, işte Türkçülük, Kürtçülük, Alevilik filan ve bomboş konularda çok daha fazla yangın yapıldığını görüyoruz. Hayata dokunan mevzularda da bu kadar çok kişiye dokunmasa, mesela sokak hayvanları bu kadar çok önemli bir mevzu değil. Matrahsızlık çok daha önemli bir konu. Ama hiçbir şekilde gündeme gelmedi. Bir tane dingilin web sitesinde o bölümü keşfetmesiyle işte şirketlerin matrahsız olduğunu anlayıp matrah nedir deyip internete büyük ihtimalle girerek işte maalesef Türkiye'deki akademisyenlerin, hocaların ne kadar cahil olduğunu da gösteriyor. Türkiye'de iktisatçılar iktisadı bilmez zaten ama diğer branşlardakilerin de temel bilgi birikiminin olmadığını maalesef biliyorduk, görüyorduk. Bayağı kör göze parmak oldu bu son olayda. Şimdi matrahsızlık nedir? Matrahsızlık bir iktisadi faaliyetten verginin doğmaması durumu. Matrah nedir? Vergiye tabi olunan tutar, kazanç. Şimdi ortada bir kazanç olmayınca, yani giderlerin gelirlerinden fazla olunca matrahsızlığı beyan ediyorsun. Yani Türkiye'deki vergi sistemi beyana dayalı olduğu için beyan etmen lazım. Etmezsen para cezası alırsın. İdari para cezasıyla karşılaşırsın. Dolayısıyla vergi cezalarıyla karşılaşırsın. Kurumdan kuruma değişmekle beraber beyan etmek zorundasın Türkiye'de iş yapıyorsan. Sen de matrahsız olarak beyan ediyorsun. Şimdi adam bunu böyle görünce demek ki vergi ödemiyorlar gibi düşünüyor. Türkiye'de kurumlar vergisi oranının zırt pırt arttırılması, tamam biz düz vergilendirmeyi de savunuyoruz. Flat tax'i de Türkiye'de ilk defa anlatan kişiyim ben. Dünyada bu konuda literatür var. Yayınlarda yapıp kitapları, kendi kütüphanemdeki kitapları da göstermiştim. Ama Türkiye'de çok bilinen bir konu değil. Olması gereken. O açıdan da tabii ki sürekli vergi oranlarının değiştirilmemesi lazım. Bu işte volatilite olmaz ama oran ne olursa olsun zaten Türk devletinin gelir kaleminde çok önemli bir yer teşkil etmez. Çünkü şirketler kar elde edemezler. Ve kar elde edemediği için de matrah beyan edemezler. Matrahsız olur. Bu fenomene matrahsızlık diyoruz. Şimdi ama bir iktisadi faaliyete devam ettiğinde vergi ödemiyorsun diye bir şey yok. Vergi ödüyorsun. Katma değer vergisini ödüyorsun. Damga vergisini ödüyorsun.
Normal eğer bankacılıkta işte kredi çektin, şunu bunu yaptım, onlara girmiyorum. BMSV'sine falan filan ödüyorsun. Efendime söyleyeyim, zaten ortada bir kar yok. Evet, bir şirketlerden şahıslara bir kar dağıtımı yapılmadığı için orada bir gelir doğmuyor. Ama bunun dışında da vergi kalemleri ödemesini yapmak durumunda bir iktisadi teşekkül, bir müteşebbis. Nedir bunlar? Diğerleri işte stopaj. Asgari ücrete kadar artık stopaj alınmıyor. Memleketin de %60 asgari ücretli. Ama asgari ücretin üstünde yine stopaj alınmaya devam ediyor. Zaten işçi çalıştırıyorsa, personel çalıştırıyorsa mavi yaka beyaz yaka fark etmez. Bu bordrolu çalışanın aynı şekilde damga vergisi oluyor, işveren payı oluyor. Bunu yani SGK'nın işveren sorumluluğunu yine ödemekle mükellef olduğunu biliyoruz. Ve ödemediği takdirde zaten iktisadi hayatın devam etme şansı olmuyor. Peki bu kadar şirketin, holdingin, büyük firmaların matrahsız olması vergi kaçırdığı gibi bir sorucunun aklına geliyor. Hayır, vergi kaçıracak olsa en büyük vergi borcunu hacim olarak oluşturan katma değer vergisinden holdingler kaçırmaya çalışır, kaçıramıyorlar. Çünkü ortada bir kar yok, bereket yok ve sen onu ayrıca tahsil ediyorsun ve tıpkı tüketicinin ödemekle mükellef olmuş olduğu vergiyi işveren üzerinden aslında, daha doğrusu satışı yapan üzerinden aslında tahsil etme yöntemini satış vergisini tercih etmeyen Türkiye'deki vergi mevzuatı ve maliyeciler katma değerle, value added tax'le firmalar kendi iç muhasebesini de oluştursun, devlete organik olarak bağlı ama aslında pek bir işe yaramayan diğer yan sektörlerin oluşmasından da bence haz ediyorlar. İşte nedir bu? Bağımsız denetçiler, SMMM'ler, mali müşavirler, muhasebeciler, işte serbest muhasebeciler, yeminli mali müşavirler falan filan. Şimdi bu bize şöyle bir hakikati ortaya koyuyor. Sen kâr etmiyorsun ama KDV ödemek zorundasın. Stopaj ödemek zorundasın. SGK ödemek zorundasın. Primini ödemek zorundasın. Damga vergisi ödemek zorundasın. Sektörden sektöre değişen farklı vergiler var. Gümrükten tut da işte biraz önce bahsettiğim gibi fon ihtiyacı duyup kullanıyorsan işte bankacılık sektöründen kaynaklı vergiler. Bunlara girmiyoruz. Normalde her işletmenin ödemesi gereken temel vergi kalemlerinden bahsediyoruz. Gerçek kişilerin de tabii ki geliri olabiliyor. Defter tutma zorunluluğu küçük işletmelerde kalktı pandemi döneminde ama yine de insanlar muhasebecilere muhtaçlar. Defter tasdik zorunluluğu devam ediyor. Kira gelirim var, diyelim pasif gelirim var. Yine gayrimenkul sermaye iratı ödemek zorundasın. Bunu beyan etmek zorundasın.
Vergi iadesi olan sektörler filan da oluyor. Yani her türlü göbeğin bir de buraya bağlı olmaya devam ediyor. <clears throat> Şimdi mesela zaten gelir vergisinde işte benim gayrimenkulüm var. Ben emlak vergisini ödüyorum. Onlar bir de belediyelerin almış olduğu vergiler var. Onlara girmiyorum. Aynı şekilde o vergi usul kanunuyla doğrudan olmasa da Türk Ticaret Kanunu da yine dolaylı yönden matrahsızlık sorunu doğuruyor. Odalar, işte buralara ödenen aidatlar ve kırtasiye masrafları, kırtasiye işlemleri, bürokratik oligarşinin sevdiği <clears throat> emek, <clears throat> sermaye <clears throat> ve vakit emici diğer yan unsurlar da var. Dolayısıyla matrahsızlık problemi karşılaştığında vergi ödemiyorsun diye bir şey yok. Peki sen bugünün Türkiye'sinde bir iş kurdun, bir sermaye koydun ya da kredi çektin, borçlandın, eşinden dostundan aldın ya da işte tazminatını aldın, iş bıraktın, kendi işini kuruyorsun. Pek artık öyle bir şey yok da hani işten ayrılmadın, emekli oldun, bir iş kuruyorsun. Her türlü ihtimali düşünün. Takribi sektörden sektöre değişir ama 1 ila 3 sene içerisinde ömrünün geri kalanında ödeyemeyeceğin bir borç sahibi oluyorsun. Ne zaman? Katma değer yaratmak istersen, istihdam sağlamak istersen. Yani ekonomiye, memlekete faydalı olmaya çalışacak bir işle iştigal ediyorsan, sıfırda başladığını varsayalım. Koyduğun sermayeyi eksi olarak kabul etmeyelim. O da dahil olmak üzere gerçi 1 ila 3 sene içerisinde ömrünün geri kalanında ödeyemeyeceğin bir borç sahibi oluyorsun. Şu anda durumu iyi olan insanlar, lüks içinde yaşayan insanlar, eğer borçlu değillerse, yani borcu borçla çevirmiyorlarsa, katma değer yaratmıyor ve istihdam sağlamıyordur. 2 kere 2 4'tür bu. Hangi sektör olursa olsun. Kiminin durumu daha iyi olur, kiminin durumu daha kötü olur. Ha, bunun istisnası yok mudur? Vardır. Rekabetin olmadığı bir piyasaysa, mesela işte Koç Holding'in yaptığı gibi, para kazanırsın orada. Onun için de ama siyasi destek gerekir. Serbest piyasaya müdahale gerekir. Serbest piyasanın olduğu bir yerde, herkesin piyasaya girebildiği bir ortamda kâr etme ihtimalin yoktur. Yani bunun yok işte inovasyon, yok işte yazılım, yok işte ne o işte sanayi 4.0 bilmem ne 5.0 cart curt. Yeni dönem işte her şey farklı olacak, şöyle olacak, böyle olacak gibi narratiflerin bir gerçeği yansıtmadığını mesela en böyle pohpohlanan nedir? Hayatımıza pandemiyle çok daha hızlı bir şekilde giren ama ondan önce başlamış olan bu online sipariş platformları diyelim. Biliyorsunuz bunlar battılar. Durumu iyi olan yok ya da satıp sektörden çıktılar. Neden? Çünkü para yok.
Şimdi sen kredi çekebilirsin. Benim kendi iş hayatımdan yaşadığım şeyi size anlatıyorum. Gözlemim de o. Batmaya en yakın olduğun an, paraya en kolay ulaştığın an. Bunun hiç şaştığını görmedim. Bankaların seni fonlamaya hazır olduğu, çünkü bankacılıkta sıfır öngörü var. Senin kredibilitenin arttığı, çünkü bilanço okuyarak bir şey yapabileceklerini zannediyorlar. Aslında senin batmaya en yakın olduğun an oluyor. Bir müteşebbis olarak. Dolayısıyla batamayacak kadar büyüme stratejisini tercih eden firmalar olduğunu zannetmek yanlış. Batmamak için borcu borçla çeviren ve artık bir noktadan sonra ipin ucunu kaçıran firmalar var. Bunlar büyük holdingler. Mesela işte bu matrahsızlık problemine karşılaştığında Ülker Holding'e denk gelmiş. Evet, Ülker Godiva'yı aldıktan sonra bitti. Ferit Şahenk, Doğuş Holding o kadar büyük bir yapıdaydı ki şimdi kendisinin bir noktadan sonra ortağı oldu. Bir ara çalışanı aslında oldu. Sonra ortağı oldu. Eskiden de gidip lokantasında yemek yediği, daha önce bir başka lokantada bir aşçı olarak çalışan adama muhtaç oldu. Bu işte ismi neydi bu şey hareketi yapıyor ya Erzurumlu çocuk. Neyse yani babasının holding merkezi olarak kullandığı işte Nişantaşı'ndaki tarihi binayı işte otel olarak, değil mi? Satmak zorunda kaldı 50 milyon dolara. O da bugünün kuruyla değil. Bu herkes için geçerli olan bir durum. Yani olayı böyle klasik, basit, solcu bir paradigmayla işte millet vergi kaçırıyor diye okumanın hatasını anlatıyorum size. Öz kaynaklarıyla, kendi parasıyla yani kendi kaynaklarıyla sermaye koyup iş yapan holding sayısı 4 ya da 5. Siyaseten arkasına destek alan holdingler de batık. Çünkü devlet sana kredi verse sen o büyük montanlı işleri yapıyor olsan da bunların geri ödemesi geliyor. Öteliyorsun. Yani siz şöyle mi zannediyorsunuz? Mesela Demirören grubu işte gitti medyayı ele geçirdi falan filan. Aydın Doğan'dan aldı. Evet. 3 sene ödemesiz dönem oldu. Evet. 3 defa ötelendi. Evet. Yani mesela işte Doğuş Holding'e de bunu yaptılar. Ya işte adamlar işte 7.000 kişi çalıştırıyor. 13.000 kişi çalıştırıyor. Batmasınlar. Tamam. Öteleyelim. Öteleyelim. 3 sene öteleyelim. Yani siz Akbank'ın 3 sene için faiz almadığını mı zannediyorsunuz? Yeni bir ödeme planıyla geliyor. Ödeyemiyor. Yine öteliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla matrahsızlık sorunu bir esnaf için de geçerli olduğu gibi holding için de geçerli. Evet, dediğim gibi Türkiye çok böyle bereketli bir memleket olmuş olsa, Avustralya gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi, Norveç gibi, ne bileyim Katar gibi, Evet, bu sıkıntıyla bu derece karşılaşmaz. Ama Türkiye'de bu da yok. Yeraltı kaynağı da yok, yerüstü kaynağı da yok. Herhangi bir zenginliği de yok. İnsan zenginliği vardı, o da gitti. Yani bu şey değil, yetişmiş insandan kastetmiyorum. Sosyal sigorta sistemine gidecek adam yok. Yani biz aslında iktisadi performans olarak Mali'yi temsil ediyoruz. Ama sosyal sigorta sistemi açısından Japonya'yı yansıtıyoruz. Normalde sosyal sigorta sisteminden ekonomisi kötü olan ülkelerin fonlanması gerekir. Kâr etmesi gerekir. Bizde hem nüfus sanki çok yaşlıymış gibi, tamam nüfus artık çoğalmıyor Türkiye'de göçmenler olmasa ama daha yaşlanmadı. 100 yaşını gören Türk çok yok. Japonya'da görüyor. Dolayısıyla onların sosyal sigorta sistemi tabii ki iflas edecek ama Türkiye'nin neden iflas etsin? Etmemesi gerekir. Ediyor. VHP-SHP koalisyonundan ötürü. Yani bir de bizim böyle kamburlarımız var. Mesela Mehmet Şimşek'e baktım yine aynı şekilde saçmalamaya devam ediyor. Emekliler yüzünden işte biz bu durumdayız diyor. EYT yok. EYT'yle bir alakası yok. Hukuk geriye işlemez. Hukuk özele hitap etmez. Problem emeklilik sisteminde. Emekliler de değil. Çünkü bir emeklinin batıdaki gibi hayatını idame ettirme imkanı yok. Dolayısıyla bir emeklinin aslında Türk devletinden beklentisi emekli olduğunda ona bakılması. Yani başta yaşlı hizmeti ve sağlık hizmeti. Yani aslında bunları bedava yaptırırsan ya da barınabiliyorsa aslında zaten maaş istemiyor kimse. Olay buna geldi. Dolayısıyla artık emekli maaşıyla sağlık hizmetlerinin, yaşlı bakım hizmetlerinin ayrılması gerektiği de bir elzem. Tabii bu matrahsızlık konusunun dışına çıkıyoruz. Sosyal sigortalar sistemimizin iflas etmesiyle alakalı olan bir durum. Ama bunlar da hep yan etken. Ekonomiyi daha da kötüleştiren. Dolayısıyla ne yapılacak? Ne yapılmalı? Efendim sicil affı getirelim. Sicil affı getir, bankalar uğraşıyor. Bankalara ulaşamayacak hale getirilebilir mi? Getirilebilir. Kişisel verileri koruma adı altında farklı bir yapılanmaya gidilebilir. Devlet bunu yaparsa isterse olur. Ama ne fark edecek ki? Yine aldığı krediyi batıracak vatandaş. Şirket, holding. Yani dolayısıyla bu zaten başlı başına bir palyatif çözüm de. Geleceği de parlak değil. Ne yapalım? Piyasaya para pompalayalım. Karşılıksız para basımı, money creation'ın diğer unsuru olan credit creation, bankaların para üretmesi, enflasyonu doğuruyor diyorsun. Faizleri arttırıyorsun. Faizleri arttırdığın zaman iflasları arttırıyorsun, işsizliği arttırıyorsun. Demek ki piyasaya para da pompalayamazsın ki pompaladığında da bir çözüm getirmediğini gördük. Likidite bir sorundur ama bunun çözümü money creation değil.
Dolayısıyla böyle de bir şey yok. Dışarıdan işte paranın gelmemesi zaten gerekiyor bugünün dünya konjonktüründe ama illa gelecek gelecek falan diye mafya eğilmezler. Sallıyor sümük söylüyorlar, konuşuyorlar. Daron Acemoğlu bilmem ne açısı falan diyor. Gelmiyor. Gelmeyince de diyorlar ki çünkü hak, hukuk, adalet.